Evet, biliyorsunuz ki şehrimiz ve diğer deprem illeri altı Şubat'ta çok büyük bir asrın felaketini yaşamıştı. E, iki bin yirmi iki yılında bizim ihracatımız e, yaklaşık depremden önce e, bir nokta dört milyar dolar seviyesindeydi. Tabii iki bin yirmi üç senesinde verilerimize baktığımız zaman e, bu yaklaşık bir nokta bir milyar dolar seviyesinde oldu. E, bu seneyi de inşallah e, yaklaşık yine bir nokta iki milyar dolar seviyesinde kapatmayı düşünüyoruz. Tabii bizim çok büyük hedeflerimiz vardı ihracat rakamlarımızı artırma noktasında. Ama depremin üzerinden yirmi bir ay gibi e, bir zaman geçti. Henüz toparlanma sürecimiz devam ediyor. Eski verilerimize hala ulaşamadık. Ama bu toparlanma süreci hızlandıkça inşallah tekrar hem eski ihracat rakamlarımıza hem de daha ilerisine doğru firmalarımızın ve bizlerin de çok ciddi çabaları ve gayretleri var bu konuda. Kapasite kullanım oranlarına baktığımız zaman özellikle imalat sektöründe e, Türkiye'nin ortalaması aşağı yukarı yüzde yetmiş beş civarında. E, bizim şehrimizde kapasite oranlarımıza baktığımız zaman özellikle organize sanayi bölgelerimizden biz o verileri anlık takip ediyoruz. Yani yüzde elli altmış seviyesinde. Hala bu konuda da Türkiye ortalamasının gerisindeyiz. İstihdam oranlarımıza baktığımız zaman yine depremden önce yaklaşık yüz yetmiş beş bin istihdamımız vardı. Ama şu an itibariyle yine istihdam oranında e, biraz daha gerilerdeyiz. Hala biliyorsunuz ki depremde de birçok nitelikli iş gücümüzü kaybetmiştik. Bu konuda da toparlanma sürecimiz devam ediyor ama istihdam oranlarımız hala Depremden önceki yıllara göre daha gerideyiz bu konuda. E, tabii depremin anından devletimiz sağ olsun e, birçok konuda e, hep beraber bizlerle e, yakın çalışaraktan e, birçok destek konusunda yardımcı olmaya çalıştı. Bu özellikle KOSGEB, KOSGEB kredileri e, mikro ölçekli ve orta ölçekli firmalarımıza bir can suyu oldu diyebiliriz. Yaklaşık şu ana kadar KOSGEB'imizin sağlamış olduğu destek bölgedeki bu firmalarımıza sekiz milyar T L civarında. E, en son e, projesi onaylanan, daha doğrusu hibe almaya hak kazanan firmalarımızın da yıl sonuna kadar e, bu destekleri de dağıtılacak ve tamamlanmış olacak KOSGEB desteklerimiz. Onun haricinde biliyorsunuz ki Cazibe Merkezleri programı yayınlanmıştı e, bu bölgelerle alakalı. E, bunda da çok ciddi destekler var yeni yatırımlarla alakalı. Yani hemen hemen yüzde elliye yakın hibe destekleri devam ediyor. U N D P desteğiyle biz birinci fazla ve ikinci fazla yaklaşık e, bir buçuk milyon doların üzerinde bir hibe desteği sağladık. Ve bundan e, sekiz yüzün üzerinde de özellikle kadın işverenimiz, yani depremde zarar gören kadın işverenlerimizin ayağa kaldırılmasıyla alakalı sekiz yüz dört kadın işverenimize bu desteği sağlamış olduk. Yine biliyorsunuz ki Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı'nın hem Doğal Yönetim Kurulu üyesi Ticaret ve Sanayi Odası olarak bunlarla da çok yakın e, çalışmalar yürütüyoruz. En son odamıza bu SEİKO, yani meslek edindirme kursu adı altında yüz elli bin euroluk bir hibe desteği sağladık. Ve onu da yakında faaliyete geçiriyoruz. Bu da şöyle önemli, sürdürülebilirlik açısından çok önemli bir proje. Hani yeşil dönüşümden bahsediyoruz, karbon ayak izinden bahsediyoruz. Bununla alakalı bir merkez kurduk ve inşallah bu proje ve bu kaynak zaten orada kullanılacak. Onu da bu ay sonu itibariyle de faaliyete geçirmiş olacağız. Kahramanmaraş Havacılık ve Uzay Sanayi A Ş diye çok ciddi bir şirket kurduk. Yaklaşık iki yüz yirmi milyon dolar sermayeli, yüzde otuzu TUSAŞ'ın ve yüzde yetmişi de Kahramanmaraş'ta iş dünyasının olmak üzere. Bu konu, bunda da çok ciddi bir katılım oldu. E, şehrimiz artık biliyorsunuz ki hem tekstil hem çelik mutfak eşyalarında öncü bir şehirdi. Ama ben eminim ki bu yatırımla beraber artık şehrimiz uzay ve havacılık noktasında da çok daha ileriye ve ben iddialı da konuşuyorum. Kahramankazan'dan sonra Cumhurbaşkanımız da bunu söylemişti. Kahramankazan'dan sonra en büyük savunma sanayi kenti Kahramanmaraş olacak. Tabii biz Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz bu konuda. Yani bence Cumhurbaşkanımızın bizim şehrimize vermiş olduğu en büyük destek savunma sanayiydi. Ve şu anda da bu destek sayesinde, bu söylem sayesinde şehrimizde o kadar ciddi bir moral ve motivasyon oluştu ki üniversitemiz şu an biliyorsunuz ki iki üniversitemiz vardı. Bunlardan bir tanesi İstiklal Üniversitesi şu an Teknik Üniversite olma yolunda ilerliyor ve uzay havacılıkla alakalı yeni bölümler açıldı. Bu sene Meslek Yüksekokulu'na ciddi öğrenciler alındı ve güzel, sevindirici bir haber de şu: Türkiye'de dereceye girmiş öğrencilerimiz artık bu okulu tercih etti. Şu an yüzde yüz doluluk oranına sahip.